Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, evet. <laughs> Daha önceki bölüm e, demiştim, yorumlarda bekliyorum demiştim. Ama tabi e, bu bölümü e, bundan kısa bir süre sonra atabilirim. Hatta ard arda bile gelebilir. Yani öyle denk gelebilir. Aynen John aynen. Evet. Yağmur etkinliği vardı en son. Colt'la oynamıştık. Ee, şimdi neyle oynayara? Neyle oynayalım? Hmm, Shelly. İlk savaşı yazıyor zaten. Shelly kutudan çıkmıyor. <laughs> Onu da nerede oynayalım? Güvenlik merkezi. Ne kadar güvenliyse savaş çıkmış ya. Oranın güvenliği mi kalır kardeşim? <laughs> Güvenlik merkezi demişler bir de. Tövbe tövbe estağfirullah. Nita. Çalılık yok ki öyle. Aha bunun manası bitti. Hop teşekkürler canım. Bunu da alayım ben. Sağ ol. Hiç kutu kırmak kır, konuşamadım. Kutu kırmakla uğraşmayacağım. Korona gel. Korona seni öldürecek. Gel hoppala. Selamünaleyküm. Poco. Poco. Poco Poco Poco. Bir şey söyleyeceğim. Gelsene be. Gel bir gel. Gel bir. Ha gel. Oha geldi. Oo! Şunu al. Hop güm. Oha hesaplaşma ne çabuk. Gel kardeşim pat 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 pat. Burada mısın? Değil. Şurada mısın? Değil. Buraya da zaten Poco vardı. Şurada ben vardım. Buraya daha yeni kontrol ettim. Nasıl? Ha şurada. Piu. Hop güm. Ha. Kolayca gitti. Yine bir numarayım ya. Allah Allah. Gaza geliyorum arada bir. Gaza gelmek iyi bir şey aslında. Arkadaşlar bu arada e, arkadaşımla P E S çekim mi onu da yorumlarda söylerseniz sevinirim. Ama şimdiden belirteyim, e, bu P E S'i ben daha önceden oynadığım için E, hesabım başlangıç hesabı değil. Yani ben sadece maç yapmak için, arkadaşımla oynamak için. E, o yüzden video çekeceğim. Ama sadece arkadaşımla oynamak için değil tabii ki. E, bazı maçlar da yapabilirim sizin için. Ama tabii e, orada gelişmek de o kadar yani kolay değil. E, bu yüzden çok uzun olacağı için ben öyle video çekmek istemedim. Hani bölüm bölüm şey şey. E, benim zaten ilk videomda P E S var. Ama yani ne bileyim, devam edeyim mi etmeyeyim mi? Yapayım mı? Nasıl yapayım? Onu da söylerseniz çok sevinirim açıkçası. Hop. Ortada kuyu var, yandan geç. Aa, ben bunu yapınca e, bitecek zannetmiştim ama daha bitmemiş. Hmm, nerede olabilir ki? Aha, gördüm. <laughs> Vallahi onu yapmasaydım belki de geri dönecektim. Biraz daha yaşayacaktı. Belki kutu bulup gelişebilir. Biraz vursana. Ha? Biraz vur. Şuradan vur. Of, kaşı kaşı. Ha, ön taraf. Aa, ultisi geldi. <laughs> Gaza gelmenin de bir yerde bir yani sınırı var yani. Öyle adamlık yapmanın da öyle hep olmaz. Let's go. Bakalım burada alınacak bir şey var mı? Var, elli altı. Fayda faydadır, al. Götür. Burada mega kutu var. Ee, burada da mega kutu var. Ee, burada da mega kutu var. Her yerde mega kutu var. Güzel. Mega kutu bu arada kutuların en iyisi. Bunu da söyleyeyim. Burada e, sonraki hedef jeton. Yani neydi ya? Ha, güç puanı. Bu güç puanını da mesela tıklıyorsunuz üzerine. E, ondan sonra şu burası gibi bir yer açılıyor. Mesela atıyorum ben Shelly aman e, Rosa'yı istiyorum ya mesela. Rosa'nın üzerine tıklıyorum. Direkt oraya Rosa çıkıyor. Hani açılışlarda oluyor ya. Onun gibi e, puan geliyor ona. Bu arada gerçekten Rosa'ya vereceğim. Ama yeni bir karakter çıkmazsa. Biriktireceğim ya. Yok ya, direkt yapayım ama boşver. Hem zaten e, ben söylemiştim savaşçılar olduğu için buradaki kutuları açacağım demiştim. O yüzden çok da fifi yani.
Hayır, onu da niye yapıyorum? E, çünkü mesela bu savaşçı bula geldim ya. Yani bunu mesela atlayıp bunu açma şansım yok. O yüzden. Yoksa tabii ki ben de öyle yine yaparım da. Hani bir yandan Brawl Pass'tan gelsin, bir yandan kupa yolundan gelsin. Ben de isterdim ama işte olmuyor ara. Neyse biz maçımıza dönelim. Tek. Bir de bunu isterseniz şimdi bu bitince e, çiftli de yapabilirim. Hop vuramaz ki, vuramaz ki. Buradan çıkacağım, bak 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 bak. Hop buradan çıktım. Hop tekrar çıktım. Hop tekrar çıktım. Yok be, yemedim. Bak bak buradan çıkıyorum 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 çıktım. Ee, ne oldu lan? Oley, ultim de olsaydı iyiydi be. Olmadı be. Hop göm. Doldu. Aa kaç, onun da doldu. Ulan adamın ultisini doldurdum ya. Ee, gelme sen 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 gelme sen. Sürpriz! İyi ki ultisini sıkmadı. Aa abi gelme gelme. Oha! sekiz ne ara yaptın kardeşim be? Gel gel bak çalılığın içindeyim gel. Sen benden daha fazlasın. Ha, o! Ben şok. Ultiyi sıksaydım belki alabilirdim de ya. Yemedi ya. Uzakta durdu, akıllı bir botmuş. Galiba bot ama. Heh, dediğim yer burası işte. Mesela ben Rosa'ya vereceğim. Rosa'nın üstüne tıkladım. Güç puanlarını Rosa alacak diyor oraya. Tamam diyor oraya. Buradan istemezsem değiştirmek istersem çarpıya da basabiliyorum. Hah böyle şey geldi, açılış yaparmış gibi. Heh. Buradan da buraya geldiğimizde yükseltmek için altın istiyor. Buraya veriyor oraya. Ha bu arada e, buradan ne olacağını da gösteriyor mesela. Hasar artı yirmi üç artacak. Bu işte doldurma hızı, menzile e, değişmiyor. Sağlık değişiyor. E, hareket hızı değişmiyor. Hasar alma bilmiyorum. Bunları bilmiyorum. Şu süper e, süper güçlü darbeler falan, onları bilmiyorum. Değişiyor mu değişmiyor mu? Onlar hakkında bir fikrim yok.
Ama o dediğim şeyler artıyor işte. Ee, yükseltince. Diğerlerini ben de bilmiyorum. <clears throat> Neyse yükseltelim ya. Çok konuştum. Burada seviyesi de burada iki oldu. Bu aksesuarlar var. Yıldız gücü var. Ee, bu galiba yedinci seviyeye geldiğinde açılıyor. Bu da dokuzuncu seviyeye geldiğinde ulaşıyor. Ama mesela burada otuz beş yazıyor ya. Ben bu oyunu daha önce oynadığım için e, mesela altıncı seviyeye geldiğinde bu beş yüz istiyor. Yani hiç insani bir fiyat söylemiyor bu. Bu var ya bu. Oo, bu. Çok çakal bu. Öyle büyüle değil. Çok çakal. Neyse maçı oynayalım. <clears throat> Ne konuştum be. Vay anasını arkadaş. Heh, çift diyelim. Oyna diyelim. Ben de unuttum oyunu ya. <laughs> Burada galiba yanlış hatırlamıyorsam mesela bu Nick öldü yani takım arkadaşım. Ee, mesela ben doğu e, hayattaysam o on saniye miydi? beş saniye miydi? O, o kadar saniye içinde tekrar doğabiliyor ama sıfır yükle doğuyor. Ah! Ben göstermek için öldüm. Bu arada on beş saniyeymiş. Göstermek için öldüm ya ben. Oo, adam bir canı kaçtı diyecektim. Yani kaç. Kaç botsun sen. Ya canın çok az. Oh iyi bari. Ben şimdi bak bunların hepsini temizleyeceğim. Bak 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 bak. Bak. Hop güm. Hop güm. Hadi. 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 Geldi buraya. Bum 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 işte bu. Onda takım arkadaşı ölüymüş zaten. Belki de biraz daha bekleseydik o doğacaktı. Onu da görmüş olacaktık. Bu arada yine kalkanlı doğuyor takım arkadaşı. Hani doğduğu gibi ölmesin diye kalkanlı doğuyor. <coughs> Bir maç daha atalım. Ay boğazım. Ben daha demin... Aa minikmiş bu sefer. Daha demin ki Nick'ti, bu minik. Nick'in misi. Minik. He. O bu çok tehlikeli. Shelly'nin daha iyisi bu. Daha kısa menzil var ama. Şimdi ben bunu alırım. Ama onun alma şansı daha yüksek. Oo!
Hayır ya, kal. Ne? Takım arkadaşım mı ölmüş benim? Ya nereye gidiyorsun ya Allah'ım. Bu arada e, bunu da arkadaşlarla mesela takım arkadaşı yapabilirim. Burada birlikte de oynayabiliriz. Ama ses sorununu halletmem biraz zor olacak. Onu da yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bilmiyorum. Ee, mesela e, kar, benim yanımda değilse arkadaşım ben ona ses veremem. Öyle de zaten bir tadı çıkmaz, tadı olmaz. Yani e, onun için sizin yorumlarda belirtmeniz lazım. Onu yapabilmem için. Evet, neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.